Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, minik papatya yapımını çalışacağız. E, malzemelerimiz e, şuradan başlayayım. Şu bükülmemiş suni ipek arkadaşlar. Tel kaplamak için e, kullanacağım bir ip. E, daha rahat bükülmediği için daha düzgün ve rahat görünüyor. Tekrar bükülmüş suni ipeğim var, dört katlı. Yeşil. Krem rengi kullanacağım. Beyaz çalışmayacağım papatyamı. Ve yine başka bir markanın dört katlı bükülmüş suni ipeği. Bunlar hep dört katlı bükülmüş suni ipekler arkadaşlar. Bir de kırk numara diye satılan bir telim var. Hafif kalın bir tel. E, telimi kesmek için bir makasım var. Bu da e, iplerimi kesmek için. Bunun ucu biraz e, bozulduğu için tel kesiyorum sadece. Ve e, yirmi bir numara sanırım bir tığım var. Çakmağım var. İğnem var. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi saydıktan sonra yapılışına geçebiliriz papatyamızın. Şimdi yeşil ipimizi aldım arkadaşlar. Şu şekilde bıraktıktan sonra halkanın içine batıyorum. Bir tane zincirimi yapıyorum. Tekrar göstereyim. Şu şekilde kıvırıyorum. İçine tığımı batırıyorum. Çektikten sonra bir tane zincir yapıyorum ki buraya bağlayayım. Bir, iki tane daha zincir yapıyorum. Gözün içine batıp ikili trabzan yapıyorum. üç. Zincirle beraber üç tane oldu. İki zincirle beraber dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane ikili trabzanımı yaptım. Kapatıyorum. İkili zincirin ikincisine batıyorum. Kapatmamı yapıp bir zincir çekiyorum. Buradan kesiyorum. Bu şekilde bir göbek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi krem rengi ipimi alıyorum.
Bir tane zincirimi çekiyorum. Yeşilime geliyorum. Son battığım yere batıyorum. İkisini de alta koyduktan sonra tığla ipin arasına kapatmamı yapıyorum. bir, iki, üç, beş tane zincir çekiyorum. Baştakini bırakıyorum, ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. Sonra yandaki trabzanın tepesine geliyorum. Kapatma yapıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. Alta geldiğimde kapatarak bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak yapraklarımı yapıyorum. bir, iki, üç, beş, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört tane. Sonra yandaki trabzanın tepesine batıp kapatma. Evet, şimdi buradaki krem rengi ipi keseceğim. Yeşili biraz sardıktan sonra keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağıma geldim. bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. İlk yaprağın dibine batıyorum. Kapatma yapıp bir tane zincir çekiyorum. Kestikten sonra Daha sonraki çiçeklerin dibine gelerek ipimi buraya bağlıyorum. Sonra kesiyorum. Şimdi yeşilimde de aynı şey yapacağım. Kesiyorum onu da. Şimdi çiçeğimin yapraklı kısmını tamamlamış oldum bu şekilde. Şimdi tohum, ıı, tohum kısmını çalışacağım. Şimdi sarı ipimi alıyorum. bir, iki, yine on iki tane, on bir tane trabzan yapacağım, pardon. üç, dört, beş. Şimdi on bir tane trabzanımı yaptıktan sonra yine kapatıyorum. İkili zincirin olduğu yere batıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatmamı yapıyorum. Bir zincir yapıp yandaki trabzana batıyorum. Sık iğneler yapıyorum bu sırada arkadaşlar. Şimdi sıranın başına geldiğimde sıra geçişi yapmayacağım. Hepsine batarak devam edeceğim. üç sıra sık iğne çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üç sıra sık iğne çalıştım burada. İpimi biraz paylı olarak keseceğim.
Ve ipin ucunu iğneye geçiriyorum arkadaşlar. Ortası için de birkaç birazcık ip alacağım. Bu şekilde kendi renginden çok az bir şey, hemen derli toplu durması için. Şimdi ortadaki ipi keseceğim. İçine dolduracağım bunun. Daha sonra iğnemle sadece zürafaların kenarına batarak dolaşacağım. Biraz toparlayacağım tohumumu. Evet, ağız kısmını biraz toparladım. Şimdi kesiyorum ipimi. Şimdi telimden kestim. on santim on iki santim kadar kullanacağınız yere göre bu alt kısmından telimi geçiriyorum ve ikiye katlıyorum. Biraz burduruyorum. Çiçeğimi alıyorum. Orta kısmı açık. Oradan geçiriyorum ve yerleştiriyorum. Daha sonra ipimle buraya bağlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu şekilde birkaç tane düğüm atıyorum buraya. Sonra da ipimi sardırıyorum aşağıya doğru.
Gevşek sarıyorum ki üzerine tekrar diğer iple saracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi söylemeyi unuttum. Yapıştırıcım var bu şekilde. Onu başta unuttum. Hemen çiçeğim dibine bir damlam sıkıyorum. Ve döndürerek şöyle her tarafına gelsin. Yapıştırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağını çalışacağız. Yaprağı çalışmak için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çekiyorum. Birinci zinciri bırakıyorum. İkinci zincire geçiyorum. bir, bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum buraya. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir yapıyorum. Bir ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum, sık iğne yapıyorum ve altıncıya buraya battığım yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. Alttaki zincire batıyorum. Bir daha alttakine batıyorum. Ve bunun olduğu yere geliyorum. Diğer yaprağın olduğu yere. bir, iki, üç, beş zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. Bir alttaki zincire batıyorum. Sonra hepsine birer kere batarak iniyorum aşağıya kadar. Bu şekilde minik bir yaprak yaptım. Sonra bitiriyorum ve kesiyorum. Şimdi bu şekilde yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Her çiçek için birer tane yaprak yapacağım için tek tek yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir tane çalışacağım. Şimdi hemen ip kaplama için dediğim ipimi alıyorum. Tel kaplama için olan ipimi. Şuradan başlıyorum. Şu ucunu tutuyorum şu şekilde. Burayı sarıyorum. Biraz sardıktan sonra alıyorum. Döndürerek iki katı birden sarıyorum. Biraz aşağıya indikten sonra yaprağımı da alıyorum. Bağlıyorum buraya.
Ters tarafımı bağladım. Döndüremem yoksa. Evet, bu şekilde sararak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu alt kısmı tamamladık. Şimdi ben birkaç tane daha yapacağım için bunun yanına üç tane yapmayı düşünüyorum. Bir dal için. Şimdi bunu kolalayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir kolam var. Bununla hafif sıkıyorum. Daha sonra elimle düzelteceğim bunları tek tek yapraklarımı. Gonca için açmadan da yapabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Yaprağımın da şeklini veriyorum. Daha sonra kurumaya bırakacağım arkadaşlar bunları. Bu şekilde papatyamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, üç tane yapıp bir tane yaka çiçeği yapılabilir bunlardan. Onu daha sonra göstereyim inşallah. Fotoğraf olarak da gösterebilirim. Bu şekilde papatyamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmında da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.